Trip atar mısınız mesela siz hiç?
Atarım herhalde. <laughs> En sevdiğim şey. Ah, bu arada Akrep Burcu'nun bütün özelliklerini taşıdım.
Vallahi Dilek trip atar ama benden çok çocuklarına trip atıyor, onu söyleyeyim.
Öyle mi?
<laughs> Benden çok.
Abi doğru.
Bana sıra kalmıyor. Çocuklarına acayip trip atıyor. Çocukları da bunu yiyor. Yani bana sıra gelmiyor uzun zamandır.
Bazı insanların kızdığında cezalandırma biçimi kavga etmek değil de küsmektir mesela. Sizin evde küsüşler var mıdır? Bu sessizlikten anladım.
<laughs> Akrep Burcu küser.
Ben küsemem.
Evet.
Ben hayatta hiç küsemem. Ben mesela arkadaşlarım vardı ilkokulda küserdi. Şöyle döner, bana niye küsüyorsun? Gözünü kaçırırdı, dönerdim. Yani birinin bana küsmesine de tahammül edemem. Kimse diyemez ki Ekrem benimle 2 gün konuşmadı. Şu yaşıma geldim. Köyden ilkokulu, ortaokuldan liseye falan. Böyle küsmek diye bir şey benim ruhumda yoktur yani. Benimle başarıp birisi küsemez yani. <laughs> Hayatta ne küserim ne küstürürüm, öyle bir durumum var yani.
<laughs> Peki size küsüldüğünde ne yapıyorsunuz? Ya mücadele mi veriyorsunuz?
Veririm. Değiyorsa sonuna kadar veririm yani.